Yasin Kol ilk düdüğü çaldı ve mücadeleye Beşiktaş Onay'a. Haderconay'ın ortası arka taraf Benoanes. Top direkten. Arka taraf Benoanes. Benoanes'le gole çok yaklaştı Kasımpaşa ceza sahasına. Bir dokunuş ve top ağlarda. 10. maçında 10. golünü attı Jackson Muleka geldi Kasımpaşa'ya. İşte Vida'dan ön. Muleka Kasımpaşa tehlikeli geldi. Muleka sert vurdu, top dışarı. Muleka doğru Ersin. Haderconay'ın üzerine üzerine gitti. Kalabalığın içine daldı. Güvenlike'yi büyüten isim Beşiktaş'ta. Ertuğrul'dan döndü. Benoanes koşuyor. Benoanes karşı karşıya. Benoanes. Benoanes duraksamadı. Topu ağlara yolladı. İşte Benoanes. Akıl dolu bir dokunuş. Çok üçüncü golünü attı ligde Tunuslu oyuncu. Yaklaştı. Batshuayi. Batshuayi. Bayrak kalktı. Offside. Pjanic geldi. Barajdan döndü top. Emirhan. Ceza sahası Muleka gol pozisyonu ve top ağlarda gol. İkinci takımının üçüncü golü. İşte Umut'un kaybettiği top, büyük hata. Hajradinovic ve Muleka.